Devletleri'nde kalmıştık. Sayın Çınar bağlantımızda vardı. Sayın Çınar, yeniden başlayalım aslında. Büyük bir konudan söz ediyoruz. Belgeler var ve o belgelerin yayınlanması Amerika Birleşik Devletleri'nde nasıl yankılandı 11 Eylül saldırılarıyla ilgili olarak?
Evet, 11 Eylül saldırılarındaki gizli belgelerin ilk etabı FBI tarafından açıklandı. Bu iki belgenin içeriğine baktığımızda iki önemli unsur var. Birincisi, Amerika'da yaşayan bir Suudi vatandaşın saldırganları desteklediğiyle ilgili lojistik anlamda. Aynı şekilde Los Angeles'ta bir cami imamının saldırıcılara destek verdiğini ve ülkeden 11 Eylül öncesi kaçtığıyla ilgili bazı bilgiler var. Ama direkt olarak Suudi Arabistan Krallığı'na itham eden veya suçlayıcı bilgiler bulunmuyor. Ancak saldırganlara destek veren Amerika'da yaşayan Suudi vatandaşın Los Angeles'taki Suudi Arabistan Başkonsolosluğu'na girip çıktığı ile ilgili bazı bilgiler olduğunu belirtiyor. Bu belgelerin açıkçası devamını bekliyoruz. Yani 6 ay içinde Amerikan Adalet Bakanlığı peyderpey 11 Eylül saldırılarında kimlerin rol oynadığını, kimlerin desteklediği ile ilgili bazı bilgileri paylaşabilir. Ama direkt olarak 11 Eylül kurban yakınlarının beklediği Suudi Arabistan devletinin bir müdahalesi veya desteği olmuş mudur soruları bence çok verilmeyecek. Yani Amerika Birleşik Devletleri ne Suudi Arabistan veya başka bir ülkeyi töhmet altında bırakacak bir belge açıklayacağı da beklenmiyor başkent kulislerinden.
Evet, çok teşekkür ediyoruz. Amerika Birleşik Devletleri'nden bilgileri, gelişmeleri aldık. Yine Amerika